16 leveliz. Şimdi kassadin başlıyor arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Diamond olacağız. Karşımızda 557K Neeko, Diamond Elo'dayız. Dedim bir Kassadin'i oynayayım. Hazırsak başlıyoruz. Şimdi şunu biliyorsunuz, orta koridor sürekli oynadığım bir yer değil. Üzerine Kassadin'i neredeyse bir yıldır oynamıyorum. Ve bir maç sonra elmas olacağım. Kendime o kadar güveniyorum ki. Gittim Kassadin çektim. Bir yandan diyorsunuz hani Tao delirdin mi? Bilmediğin karakteri neden oynuyorsun? Abi olay oyun bilgisinde bitiyor. 6 level'e kadar o kadar düzgün oynayacağız ki hiç ölmemeye çalışacağız. 11 level'e kadar birazcık daha agresif ama yine ölmemeye çalışacağız. Sonrasında hızlı bir şekilde 16 level olacağız. Bunu da şu eşyayla yapacağım. Mükemmel bir oyun sizi bekliyor. Sabahın köründe bakalım ne olacak. Kassadin'i bilmiyorsanız Q yeteneğimiz böyle bir küre atıyor abi. Bize büyük kalkanı sağlıyor. Pasif sayesinde büyücülerden %10 daha az hasar yiyorsun. Üzerine hayalet etkisi kazanıyorsun. Bak Q attım, hemen yeteneğinin hasarını sıfırladık. Bence pasifi çok güzel. Yani %10 büyü hasarı azaltmak geç oyunda bayağı etkili oluyor. Ama adam da sadece bizi otomatik saldırıyla dövdü. Ya bu kadar dayak yememeniz gerekiyor. Aslında ayağı çabuk ürününü almam da lazımdı. İkinci yetenek W açtım. Bunun da bir animasyon iptali var, göstereceğim. Şöyle mesela geldin. Minyona gitmeyelim. Yapamadım, göstereceğim. Neeko da ne gıcık çağırmış. Gerçekten ayağı çabuk lazımdı. Bir acemilik yaptık burada. Geç oyunda da yenilmezin gücünü göreceksiniz. Bunu almaya çalışırken fena oynayacak üzerimize. Neyse ki oynayamadı. W'muz otomatik saldırı sayılıyor. Mana yeniliyor. Şampiyona değdirirsen daha çok mana yeniliyor. Çok darladı beni ya. Cidden daraldım şu an. Bir anda üzerine flash falan atacak. Evet, Ammu da flash atacak gibi. 5 altın. Leona'ya teşekkür edip hızlıdan bir base atalım. Bir tane yakut kristal ayakkabımı aldım, hızlıdan teleportumu attım. Kule altınımız gidiyordu. Yine dürtmelere devam edelim. Bence güzeldi. Baya güzeldi. Adamın Flash Ignite'ını aldım. Zoe'nin de sanırım Ignite'ını aldım aynen. Sabahın köründe gerçekten oturdum Kassadin oynuyorum. Eleman da sürekli bize büyü hasarı vermeye devam ediyor. Baya iğrençmiş ama level 6'ya kadar acı çektirecek. Dodge'layamıyorum da iyi oynuyor. 500k ustalığı var gördünüz. Güzel, 6 leveliz. Ama bizim ormana doğru gidiyor. Ha, bot da yine gidiyormuş. Ultimizde böyle flash gibi zıplıyorsun. Her atladığında damage artıyor. Güzel. Bir tane kule altını vermişiz. Bak şu eşyayı alınca çok rahatlayacağız.
Öldü. Zoe geliyor. Tamam, şımarmayalım, hızlıdan base'imizi atalım. Kassadin videosu hoşunuza gidiyorsa daha çok Kassadin çek tao diyorsunuz. 6000 like'da devamını çekeceğim. Siz istiyorsunuz, ben çekiyorum. Kanalın kuralı bu. Ben sanırım bedavadan diamond oldum. 5 altın. Öldüm be bro. Yenilmezin gücünü gördünüz mü? Üzerine soğuran küre. Hızlıdan ayakkabıyı bitirdim. Birazcık mobil olmanız lazım. Aslında büyü direnci ayakkabısı da olabilir ha. Öyle yapalım hadi. Sanki Amumu'ya güveniyor gibi geldi bana. Güzel bir Nocturne yenge. Asist alırsam iyi. Bayağı iyi kestik. 5 altın. Bu kadar basit. Mejai'miz 10 stack olacak. Çok güzel oynuyor Leona. Tebrik ediyorum. Tamam, ben de base atayım. Eşyamız da bitti. Buradan da buna başlıyoruz. Oyun erken bitecek muhtemelen. Bunun arkasına bir tane daha atarız. 5 altın. Öldü. Ve rakip takım bir anda FF attı. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Mükemmel bir hasar çıkarmadık. Çünkü oyun erkenden bitti ama bedavadan diamond olduk. Her şey ettin Elmas 4. Söylemiştim bak, hiç bilmediğim bir karakter oynadım ve Elmas 4 oldum. Bu kadar basit.
7-1-3 6700 altın 9400 hasarlı oyundaki en yüksek ikinci hasarı atmışız. Şöyle bir göstereyim. Raven kardeşim gökdeleni dikmiş. Hemen arkasına biz bir tane gökdeleni bir güzel diktik. Bu maç tabii ki yetmeyecek. Hemen bunun arkasına bir tane daha Kassadin'i oynatacağım. Bu arada tekrardan belirteyim, 6000 like'da Kassadin'in devamını çekeceğim, söz veriyorum. Karakter çok bozuk. Daha çok videosunu çekmem lazım. Yemek yiyenlere afiyet olsun. İkinci maça geçiyoruz. İkinci maçtayız. Hızlıdan ikinci oyuna geçiş yaptık. Şöyle bir bakalım. Karşımızda 85K Katarina, TR sunucusunun emektarı, 639K Vayne, 168K Aatrox, bizim ADC'nin profili. Bozgun, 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 bozgun. Top lane'imize bakayım dedim. 4809 bozgun, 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 bozgun. Hızlıdan oyuna geçiş yaptık. Hemen bir chatimi yaptım abi. Karşımızdaki Katarina bence daha çok otomatik saldırı atacak. O yüzden zırh girdim. Bence mantıklı. Neden biliyor musun? Zaten pasiften bir hasarını indirgiyoruz. Q'muz sayesinde bize Q atamayacak. Adamın tek yapabileceği üzerime atlayıp E atıp otomatik saldırı atabilmek. Kendimi öldürmüş olabilir miyim? Bu nasıl bir hasar? 5 altın. Adam eşya almamış, yana da yardım etmedi. Çok garip bir olay oldu. 2 CS kaçırdık bile, öyle kötü başladık ama kötü devam etmeyeceğiz. Katarina Q atarken siz ona Q atın. Daha yeni yaptığım hatayı yapmayın. Ben birazcık böyle ittirmesini istiyorum lane'i, o yüzden öyle bir şey yaptım. Sinirlenip hemen minyonlara vurmaya başladı. Tamam, fazla bir canımız gitmedi. Orta koridorda Soran Küre bence çok iş yapıyor. Kata'ya karşı da yapacaktır. Ondan korktuğum falan sanıyor. Soran Küre avantajını göreceksiniz. Eline sağlık Hecarim. Oyun başı eşya almadın ama güzel bir gankti. Tekrardan geldi. Yine agresif oynayacaktır. Daha direkt üzerime atlamak isteyecek. Bu ne böyle mesela? Bu damage nedir? Hecarim kardeşim invade gidip öldü. Bir tane mana, bir tane can. Hızlıdan teleport atacağız. Güzel. Çok agresif oynuyor lan. Ama hoşuma gitti yani. Gerçekten damage'ini bu kadar iyi mi biliyor? Yeteneğin gelmesini beklemem lazım. Direkt kafama atlayacak. Öldü. Kayn nerede hiç bilmiyorum. O yüzden lane'i çok kötü bıraktım ve base atıyorum. O da öldü. Süper bir gank attık lan. Base atalım. Güzel, bota ilerleyeceğim. Kayn da orada. Duvardan atlasam sonra bir Q atsam oraya.
Ölmedi lan, oha. Öldü. Bizim Vel'Koz'un ölüş. Katarina kardeşim de eksik olur mu? Hemen geldi. Ben o Vayne'i kesmeden duramam. 450 altın. Şuradan da manamızı yenileyelim. Oğlum CS farkına bakın. Hiç CS yapamadım ki. Bir oraya gidiyorum, bir oraya gidiyorum. Dövüşsek kim kazanır? Kan gelmesen şaşırırdım ama arkada bekliyor. 640 manalık ulti yiyecek misin bakalım Kata? Manayı bir tık su gibi bitirdik ama W'dan mana çekeceğim. Asırlık sopa da bitti. Bu ne oğlum böyle? Benim acil farmlamam lazım. Bir türlü yapamıyorum. Sürekli lane'e geliyorlar, bir şey oluyor. Aa, ultisi boşa gitti. Kendi kendini tilt etsin. Nereye atladım? Güzel. Bunlar niye buraya geldi? Kata teleport mu attı cidden? 1-2 Kata. Kata da gidiyor. 750 altın bayağı iyi. 10 tane de Karamür siteyi vardı. 5 yük kaybetti. Güzel. Bak ufaktan Mejai'yi toplayacağım. CS'imiz çok kötü farkındayım ama oyunu bir şekilde taşıyacağız. Aatrox geliyor, gördüm. Ejderi de verdik. Skoru da alamadım. Her exhaust'u ben yiyorum o adamdan ya.
Milyon HP çalıyor.
Gerçek bir kraliçe rakibini zarafetle alt eder.
Ya niye hala farm alıyorsun oğlum? Nasıl bir sıkıntılı ya?
Tanrı için kan ver.
Oha, öldürdü bir de üzerine. 300 altın geldi. Bir level daha atlayacağız. Sizce kazandırabilir miyim oyunu? Güzel. Ulaş Q atıyor ya. Ufak da olsa CS'i düzelttim. 112. Serap'in Şefkati de var. Buradan da bir kalkan alacağız. Oha, can neydi öyle? Ölmen lazım ama ya. 12 meca isteğimiz oldu, güzel. Çok ciddi güçleniyorum ve kazandıracağım. Ve bu video 6000 like hak edecek. Bu niye böyle üzerime oynuyor? Öldü.
Asla yok. Gayenna değil. Mahla odak.
Çok saçma oynadım. Mejai'm gitti abi. Boş yere öldüm. Shutdown verdim. Bak sattığında da sattım diyorum. Boom. Hatta şöyle gidip bir katayı kesmeyi deneyeceğim. Abo, hepsi buraya geliyor ama. Çok zorlamayacağım Vayne'e. Baron alabildik mi? Aldık. 2 tane Darkin 16 leveliz. Şimdi Kassadin başlıyor arkadaşlar. Bir tane şöyle can eşyası alacağım öylesine. Sonradan satacağız bunu.
Latriano.
Öl ama ya. Öl. Artık öl ya. Trundle'a çöktüler. Ben burayı zorlamayayım ya. Takım ölür sonra bana suç atar. Zaten kötü oynuyorum. Bak hareketlere bak Karma'nın. Artık parlamam gerekiyor ama. Şaka mı bu? Tao'nun tek repliği şaka mı bu? Ölmüyor. Bu ölmüyor. Ölmüyor. Kaç damage daha atayım ben sana? Bir daha <laughs> Kassadin'le oynamayacağım. Bu nasıl oyun ya? İlk oyun güzeldi de yani bu oyun hiç keyif almadım. Neyse rezilliğimi izlersiniz. Sağ ve hangi şampiyonları oynamamalı. Ama şimdi iyi oynamadım diye like atmayacaksınız. 34 dakikadır elimden geleni yapıyorum. İlk defa Kassadin'le oynuyorum. Ne yapayım ki? Oo, smite'ımız yoktu orada.
Ok yaydan çıktı.
Gölge alev alabilir miyiz? Bayağı kalkan olan var çünkü. Yine geldi. Artık bir zahmet damage atayım değil mi? 500 AP kassadin. Bir büyücülük karışımı daha aldım. Aa, takıma diyorum ki bota gidiyorum asla ölmem. Onlar da burada ölmeye başlıyor. Hepsi Trundle ayrı kittirme yapabilsin diye.
Kardeşim ayrı kittirmesini yapsın diye biz oyunu kaybettik. Güzel, kaybetmedik. Teleport atabiliyorum. Hepsi öldü. Oyunun sonuna geldik galiba, evet. Bir güzel oyunun sonuna geliyoruz. Hiçbir şey yapmadan oyun kazandım. <laughs> Oğlum çok leş oynadım. Kaç hasar attım çok merak ediyorum. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Videonun başlığı bir daha asla Kassadin oynamayacağım. Artı 33 LP geldi. 18 10 18.000 altında oyundaki en yüksek. 1 burada, 2 burada, 3 burada. En yüksek 4. altın. Hasar tablosuna geldiğimizde 43.000 ile takımımızdaki ikinci gökdeleni bir güzel dikmişiz. Neredeyse Karim'le aynı hasar. Oo, burada bir ırkçımız var. Bunu bir Allah falan küfür ediyor. Hemen bu adamın SS'lerini alıyorsunuz. Şöyle indiriyorum ben size. Raporladık. Ben böyle bir takımla kazandığım için şanslı olduğumu düşünüyorum yani. Bot lane 23 defa öldü. Bu ikisi 19 defa öldü. Ben her öldüğümde saçma sapan öldüm. Bunu kabul ediyorum. Ama bunlar benden daha da fazla ölmüş yani. Şu an fark ediyorum. O yüzden söyleme gereksinimi duydum. Neyse 6000 like gelirse Kassadin'i çok daha güzel öğrenip devamını çekeceğim. Çok daha iyi oynayacağım, söz veriyorum. Gelmeyeceği için sorun yok. Bir daha büyücü oynamayacağım. <laughs> Başka hangi büyücüler gelsin yoruma yazın. Seviliyorsunuz. Sağ kaçar. Bu arada yemek yiyenlere afiyet olsun. Abone olup zili açarsanız da bildirim geliyor. Tüm reklamları yaptığıma göre gidebilirim. Sağ kaçar. Hoşçakalın. Bay bay.